Sabah ışıkları yavaş yavaş kendini göstermektedir. Metroya bir adam gelir. Kemanını omzuna koyar ve çalmaya başlar. Bach eserleri çalıyordur. Ve toplam yedi tane Bach'ı bitirmiştir ve çok güzel çalmıştır. Yoldan geçen insanlar işe gitme telaşıyla onu fark etmemişlerdir bile. Sadece onu fark eden bir çocuktur. O da annesinin çekiştirmeleriyle oradan uzaklaşmıştır. Ve bu adam günü ortalarken sadece otuz dolar biriktirebilmiştir. Çünkü e, bu kadar insan durup anca ona otuz dolar verebilmiştir. Oysa ki adamın omzunda taşıdığı keman üç buçuk milyon liradır ve kendisi iki gün öncesinde Boston'da tanesi yüz dolardan bir e, konser vermiştir. Kendisi ünlü e, keman virtüözü Joshua Bell'dir. Ve size şunu sormak istiyorum. Düşünün. Ee, uygunsuz bir zamanda güzel bir şeyi gördüğünüzde oraya bakabiliyor musunuz? Oraya odaklanabiliyor musunuz? Ya da bir yeteneği fark edebiliyor musunuz? Düşünün, dünyaca ünlü bir keman virtüözünü bir dakika bile dinlemeye, dinleyemeyen insanların hayatında ne gibi gerçekleri kaçırdıklarını düşünsenize. Çok acayip olmaz mıydı? Görüşmek üzere.